Herkes kin dolu, adavet dolu, trafikte insanlar barut gibi, aile fertleri birbirine karşı böyle keskin kılıç gibi. Her tarafta en büyük problemlerimiz bu ya. 30 yıldır kendi kardeşimle küsüm diyor adam bana. Bizzat bunu söylüyor ya. 30 yıl nasıl dayandım be adam? Şu an toplumun en büyük problemi, en büyük dehşeti bu. Adamın Allah'la bağı zayıfsa, diğer insanlarla dünyalık neticeler için, dünyevi zevkler, menfaatler, keyifler için kurulan bağlar, o sebepler ortadan kalktı mı, menfaatler ortadan kalktı mı, hele hele bir de birbirine zarar vermeye başladıysa bir anda muhabbetler adavete dönüşüveriyor. Dünya cehenneme dönüyor ya. Tüm dünyanın cennete dönmesi imanımızın kuvvetlenmesine bağlı. Allah için birbirini sevmenin birinci şartı Allah'ı sevmektir. Bizim Allah'ı ne kadar sevdiğimiz, Allah için birbirimizi ne kadar sevdiğimizle ancak tezahür eder, ortaya çıkar.